Arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Arkadaşlar önceki bölümde dediğim gibi köyümün şeylerini, duvarlarını falan ya köyümü düzenleyeceğim arkadaşlar. Neden bunu yapıyorum? Çünkü bu iki bina geldiği için artık ne? Bu iki bina geldiği için köyümü tekrar yapmak istiyorum arkadaşlar. O zaman o yüzden hemen başlayalım bakalım. Tasarım düzenle. Hepsini kapalı, hepsini kaldırdık. Şimdi arkadaşlar köy düzeni benim için çok önemlidir. Şimdi duvarlarımız en başta olur genellikle. Evet. Dediğim gibi. Duvarlar bunu alır mı? Alamaz. Alır mı? Alır. Uy, tam yetti, hatta bir tane de aldı. Arkadaşlar aklımda çok güzel bir köy düzeni var da nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Şimdi ilk önce şunları bir yerleştirelim. Şuraya bir büyücü. Aynısını buraya ama altın deposuyla yapalım bunda. Bakın. Bir tane daha büyücü. Şimdi böyle oldu. Şimdi etrafını sarıyorum hemen. Kaldıralım bir tane. Of. Arkadaşlar videomun YouTube'a yüklenmesi için çok zaman bekliyorum. Beklediğim için artık yani abone olursunuz kanalıma. Like atarsınız kanalıma. Yani bilmiyorum, yaparsınız değil mi, bana bir kıyak geçersiniz. Evelallah. Neyse. Devam edelim. Amacım sizi tehdit etmek değil. Kesinlikle yanlış anlamayın.
Arkadaşlar ben eskiden Clash Royale'in hastasıydım. Çok oynardım. Ben şu anda bu Clash Royale'i anaokulundan beri oynuyorum. Şu anda 5. sınıftayım. Ama yazlı benim annem telefonları alıyor genellikle. Yani telefonumu alır, yazın verir. Okullar sınavlarım güzel gelsin diye. Arkadaşlar bu sefer verdi yani. Evet. Video çekiyorum. Ben de tam şimdilik bu böyle güzel oldu. Şimdi nerede bizim o iksir depolarımız? Ay madenlerimiz. Hop. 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 Şimdilik. Evet. Ne oldu ya dedim. Ha, Barbar Kral şey oldu. Ben o araya ne koyacaktım ya? Nerede? Ha şu. Altın. Altın depom. Tamam. Sürük. Arkadaşlar güzel oluyorsa bu videoya da güzel bir like bekliyorum. İnşallah güzel oluyordur. Beğeniyorsunuzdur videolarımı. Ya mübarek. Şimdilik güzel oldu. Arkadaşlar şurası olmasa <laughs> kalp oldu. Neyse. Şimdilik gelelim fasulyenin yararlarına. Şuralara bunlardan, yanlarına kalan Onu kaldırayım. Şuraya depo. Bunun arasına da bomba. Arkadaşlar böyle bir tuzak varmış. Ama boş ver ya da kalsın. Şimdi burasını da bloklarla, duvarlarla. Evet. Şimdi geldik kışlaları koymaya. Bir tane daha kışla. Şu büyük fabrikası. Kara kışla. Şimdi bunu da yapalım. Kaç tane bloğumuz kaldı? 13. Ne diyorsun abi ya? 2 tane kaldı. Tamam geç ha. Sonra şu duvara kaldıralım. Kaldır, kaldır. Kaldır. 17 tane kaldı. Buraya bir tane top. Buraya da bir tane top. Buraya bir tane okçu. Buraya da bir tane okçu. Şuraya bir tane havan. Yanına bir tane havan. Altın madeni. Kaydıralım. Bozuk olmasın. Altın madeni. Tamam. Kışla. Sonracığıma. Daha kışlamız kalmış. O zaman büyücü, okçu kulesi, havan, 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 hava savunma, hava savunma. Dur.
Şöyle başlıyoruz okçudan. Bunu havana kadar. Tamam. Arkadaşlar pek konuşmuyorum, kusura bakmayın. Ne yapayım?